Karadır kaşların ferman yazdırır Hüdet diyar, diyar gezdirir Merhabalar, benim adım e, Mugisha Kevruzi, e, kap ve damar uzmanıyım. Türkiye'de Yaklaşık 18 senedir buradayım. 2006'da e, okumak için geldim e, Türkiye'ye. E, burada okuduk, bitirdik, uzman olduk ve burada hayatımızı devam ediyoruz. Türk insanları özellikle çok misafirperverlerdir, e, sıcakkanlılardır, kanlılardır, e, iyi insanlar. Tabii ki buraya geldikten sonra ve bu Türkiye sıcaklığı gördükten sonra burada kalmayı e, karar kırdık ve burada kalmaya devam ettik ve mesleğimizi buradan icra etmeye devam ediyoruz. Tabii ki 2006'da e, ben Ankara'da e, dil okumak amacıyla e, geldiğimde e, yaklaşık 8 ay kaldım Ankara'da. Türkçe öğrendim. Türkçe öğrendikten sonra e, Tanzanya-Türkiye arasındaki değişim değişim programı ile gelmiştik zaten. E, 9 Eylül Üniversitesi'ne e, kadromuz vardı oraya geçtik. E, Fakültemizi okuduk. Yaklaşık 7 sene ben İzmir'de kaldım. 7 seneden sonra TUS dediğimiz tıp uzmanlık sınavına girdik. E, onu da e, kazanma ile birlikte İstanbul Mehmet Akif Kalp Hastanesi'ne atandık. hastalığımız orada yaptık 5 sene. 5 seneden sonra e, mesleğimizi icra etmeye, Türkiye kalmaya karar verdiğimiz için buradayız. Aslında benim e, yetişkinim dönemi daha çok burada geçirdim. Yani Tanzanya Lise'yi bitirdikten sonra aslında o çocukluk dönemi diyebilirim. Ama çocukluk dönemi bittiğinde esas yetişkin dönemi buraya Türkiye'ye getirdim, e, geçirdim. Dolayısıyla e, meslek anlamında tabii ki tecrübe kazandım. Hayatı anlamında da aynı şekilde tecrübe kazandım. Bu kültürü öğrendim, Türk insanları tanıdım. Ondan sonra dillerinizi öğrendim, e, of adetlerinizi. Bunlar hepsi öğrendik. Ee, ve burada da evlendik. Türk bir kızla evlendim. Dolayısıyla bir kızım var. Dolayısıyla eş durumundan dolayı ben de hanım köylü olduk gibi bir şey oldu. Yabancı olmamın e, sebebiyle özellikle bazı ee, insanlar ya da bazı hastaları e, a kapıya girdiklerinde acaba Türkçe konuşacak mı konuşmayacak mı tereddütte kalıyorlar yani ama e, Türkçe konuşmaya başladı, başladığımda çok şaşırıyorlar hatta memnun oluyorlar ve hani e, o sıcaklığı görünce e, yani e, siz mi baktınız başkan mı baktı? çok onlar açısından ciddi bir fark etmiyor. Ama tabii ki kapıya ilk girdiklerinde o eee yüzündeki e, yani yüzlerindeki ifadeleri anlayabiliyorsun. Hani acaba hangi dili konuşayım? İngilizce mi, Türkçe mi? Yani böyle karar veremiyorlar. Ben e, doçent doktor Gökalp Altun. E, yaklaşık 30 yıldır Kalp cerrahisiyle cerrahisi ile uğraşıyorum. Mugişa kısaca biz Mugi diyoruz aslında. E, Mugi ile yaklaşık 2 e, yıl önce tanıştık. Çok cana yakın ve e, çok sevecen bir kişiliği var. Tabii ondan önce el becerisi ve cerrahisinde iyi olduğunu söylemek isterim. Aslında Mugi'yi ben şöyle takdir ediyorum. Tanzanyalı aslan. Ama uzun yıllar önce Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de bir Türkçe öğreniyor ilk önce. Daha sonra İzmir'de tıp fakültesini bitiriyor ve daha sonra ihtisasını İstanbul'da bitiriyor ve hatta hatta bir Türk kızıyla da evlenerek aslında bizim bir damadımız oluyor. Dedi ki ya bir yaklaşık bir 15 yıldır Türkiye'de yaşıyor. Eminim benden belki de sizlerden daha iyi çok türkü biliyordu ve çok güzel de türkü söylüyordur. Benden daha çok türkü biliyor. Ve sesi de güzeldir aslında. Ona bence bir türkü söylettirmeniz lazım. diyar, diyar hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarma... Bizim mesleğimizin gereği böyle bir farklılık zaten hissetmememiz gerekir. Cerrah cerrahtır, eli cerrah da daha iyi cerrahtır. Çok teşekkür ederiz, çok güzel söylediniz. <laughs>